Arkadaşlar bugün sizinle beraber vlog çekeceğiz ama kar arkadaşlar, kar geldi. Durun. Evet. Arkadaşlar karlar geldi artık. Dışarıya bakın. Arkadaşlar ben Gölcük'te oturduğum için pek buralara kar gelmemişti. Dün akşam çok heyecanlıydım. Annem bana kar geldi demişti. Bir baktım ki gerçekten de gelmiş. Vallahi da gelmiş, ne güzel. Her yer kar. Mesela şu çatının üstü kar ama birazdan daha da fazla yağacak. Ben de birazdan okula gideceğim arkadaşlar. Görüşeceğiz. Geldiğimde yine vloga devam edeceğim arkadaşlar. Onun için hem de diğer tarafları da size göstereyim. Hadi. Arkadaşlar biraz karanlık olabilir. Bekleyin. Bakın. Buralarda kar aldı arkadaşlar. Hem gerçi bakalım, gelin. Pamuk burada. Ve karlar da burada. Ne güzel. Aa, arkadaşlar bakın şu dağlara bakın. Karlar gelmiş. Ne güzel. Arkadaşlar biz Efe ile birlikte karda Counter Strike çekeceğiz. Nerf de çekeceğiz arkadaşlar. Sadece birazcık daha like gelirse bunları getireceğiz arkadaşlar. Onun için ve ben de birazdan okula gideceğim. Geldiğimde vloga devam edeceğim arkadaşlar. Vlog 2 olacak. Gerçi pek gözükmüyor da burası. Gelin. Her neyse arkadaşlar, videonun sonundayız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.